Değerli dostlar, tekrar hepinize merhabalar. Bugün sabah Havsgöl'den e, çıktık ve Marun istikametine doğru yaklaşık bir saatlik yoldan sonra Erhel Gölü'nün kenarından ana yoldan çıktık ve toprak yoldan, yani toprak yol dediğim yine tekerlek izleri. Tekerlek izlerinden yirmi kilometre sallana sallana geldikten sonra bir tepenin yamacında, bakın karşıda tepe, bir tepenin yamacında büyük bir e, Türk mezarlığına rastlıyoruz. Bu mezarlık birçok kurgandan oluşan önemli bir e, Türk istirahatgahı. Gördüğünüz gibi kurganların bir kısmı açılmış, yağmalanmış, bir kısmı kurcalanmış. Daha çevrede açılmamış veya yarı açılmış birçok e, Türk kurganı var. Bu kurganda üzeri özellikle geyikli taşlarla e, işlenmiş e, çok e, zarif e, Türk mezar taşları var. Şöyle bir tanesini yakından göstereceğim. Evet, görüyorsunuz. Göktürklerden önceki döneme ait olduğu düşünülüyor. Hun mezarlığı olduğu düşünülüyor. Bu mezarlıkların taşlarının hemen hemen hepsinde en üstte bir güneş simgesi. Onun altında da değişik e, geyik motiflerinin işlendiğini gördük. Evet. Bakın yine uzun bir mezar taşı. Onun üzerinde yine bir güneş simgesi var. Onun altına doğru yine geyik motiflerinin oluştuğunu görüyoruz. Tabi tabiat yıpratmış. Bir kısmını silmiş. Ama uzun zaman önce bin üç yüz, bin dört yüz, bin beş yüz yıl öncesinden verilen mesajları hala alabiliyoruz. Evet, ilerliyorum. İleride iki tane daha süslemeli güzel mezar taşı var. Onları da size göstereceğim. Evet. Atalarımız buralarda ebedi uykularını uyumaya devam ediyorlar. Taşın arka tarafı da yine geyik motifleriyle süslenmiş vaziyette.
Evet, yine görüyorsunuz üstte bir güneş simgesi, altta değişik motifler, geyik motifleri, yine kilim desenine benzer motifler ve tamgalara rastlıyoruz. Yine arka tarafı da aynı şekilde süslemeli. Burada daha önce gelenler söylüyorlar. E, devasa büyüklükte insan şeklinde bir e, mezar taşı daha varmış. Fakat bu taş müzeye mi götürüldü, çalındı mı bilemiyoruz. O yüzden onu burada göremedik. Şimdi yerini tam olarak gelmek isteyenlerin anlayabilmesi için yönümü kuzeydoğuya doğru çeviriyorum. Biraz zoom yapacağım. Umarım gölü görebilirsiniz. Uzakta serap şeklinde göl, evet, gözüküyor. Bu gölün hemen ilerisinde de e, Havsgöl'den e, Marun'a giden asfalt yol var. Etrafı çitle çevrilmiş daha önceki dönemde. Fakat e, maalesef burada mezarlıklara biraz saygısızlık söz konusu. Çitlerin önemli bir kısmı sökülmüş. Burası bizim atalarımızın mezarlığı. Burası Türk mezarlığı. Dolayısıyla Türk devletinin bu çitleri yeniden yaptırmaya ve bunlar tahrip olmasın diye, mezar taşlarımız çalınmasın diye burada tedbirleri almaya, bir bekçi kulübesi yapıp, bir bekçi evi yapıp başına bir bekçi koymaya muhakkak ki gücü vardır. Buna da hiçbir Türk'ün itiraz edeceğini zannetmiyorum. O yüzden bu videoyu seyredecek olanlara da çağrı yapıyorum. İlgililere, yetkililere konuyu iletip bu Türk mezarlığının derhal koruma altına alınması lazım. Yoksa deve sürüleri, hayvan sürüleri girip her tarafını pisletmiş vaziyette. Her yer hayvan tezeği. Ciddi bir saygısızlık söz konusu. Evet dostlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.